Mutlu günler. Spor haberleriyle sizlerle birlikteyiz. A Milli Kadın Voleybol takımımız İstanbul etabında Dominik Cumhuriyeti'ni 3-0 mağlup ederek 5. galibiyetini aldı. Kadınlar Voleybol Milletler Ligi'nin İstanbul etabı başladı. A Milli Kadın Voleybol takımımız Sinan Erdem Spor Salonu'nda Dominik Cumhuriyeti ile karşılaştı. Binlerce taraftarın desteğiyle Filenin Sultanları setleri 27-25, 25-19, 28-26 alarak karşılaşmayı da 3-0 kazandı. Ay Yıldızlılar'da Hande Baladın 14, Melisa Vargas ise 12 sayı kaydetti. A Milli Kadın Voleybol takımımız turnuvadaki 6. maçını saat 19.30'da Kanada ile oynayacak. Filenin Sultanları'nda 3-0 kazanılan Dominik Cumhuriyeti karşılaşması sonrası baş antrenör Santarelli, Meliha Diken ve Zehra Güneş'in açıklamalarını izliyoruz hep birlikte. A Milli Kadın Voleybol takımımız Milletler Ligi İstanbul etabındaki ilk maçında Dominik Cumhuriyeti'ni 3-0 yenerken karşılaşma sırasında Zehra Güneş dikkatleri çekti. Gözünde şişlik olan Zehra Güneş maç sırasında özel gözlük taktı. Bu durumu Filenin Sultanları'nın baş antrenörü Daniele Santarelli açıkladı.
Public that we know that they are a good team.
Zehra antrenmanlarda tam ritim bulurken, oyun ritmini ve antrenman ritmini yakalamışken blokta gözüne bir top isabet etti ve 2-3 gün durmasına sebep oldu bu sakatlık onun ama Allah'a şükürler olsun ki çok ciddi bir sakatlığı yok. Evet, bu şekilde koruma amaçlı gözlükle oynamaya devam edecek. Görüntüde bir problemi yok ama hani dışarıdan bakıldığında hala tam normale dönmedi gözü. Fakat oynamasına engel mani bir durum yok. Umuyorum ki oynayarak ritim bulmaya devam edecek. Çünkü onun da zamana ihtiyacı var.
Now it's the first match and we are happy.
Bu arada karşılaşma sonrası baş antrenör Daniele Santarelli oyunculardan Meliha Diken ve Zehra Güneş galibiyeti değerlendirdi.
First of all, thank you for this <laughs> amazing
Öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bu muhteşem, bu inanılmaz harika atmosferi bize yaratan Türk halkına, Türk seyircisine, zor anlarımızda özellikle bize yardımcı olan, bizim geriye düşmemizi ve eğilmemize izin vermeyen bu seyirciye çok çok teşekkür ediyorum.
and to win in this way.
Çok mutluyuz. Bugün inanılmaz güzel bir atmosfer vardı. Bugünü biz de heyecanla bekliyorduk. Herkese destek için gerçekten çok teşekkür ederiz. Umarım sonraki maçlarda da aynı şekilde aynı destek olur. Biz çok keyif aldık bugün. Umarım sonraki maçlarda da aynı performans gösterebiliriz. Tabii ki bugün çok fazla defans vardı. Onlar da tam olarak ritmini bulduklarını düşünmüyorum. Şimdiye kadarki maçları çok güzel oynamışlar. Güzel analiz ettik onları. İyi hazırlandığımızı düşünüyorum.
İlk maçlar çok zordur. Biz uzun süreden sonra takıma katıldık.
Çok kritik yerlerden geri dönüp kıyasıya mücadele verdiğimiz setleri almamızın en büyük nedenlerinden biriydi bence. Bütün seyircilerimize destekleyen sahada, ekran başından bizi destekleyen herkese teşekkürlerimizi iletiyoruz burada. Onlar sayesinde bence çok kritik yerlerde gücün bizde olduğunu onlara hatırlatıp 3-0 net bir galibiyetle onları yenebildik.
Evet.
A Milli Kadın Basketbol takımımız Fransa'ya 71-69 mağlup oldu. A Milli Kadın Basketbol takımı Avrupa Şampiyonası A grubu ilk maçında Fransa'ya 71-69 yenildi. Atina'da oynanan karşılaşmanın ilk çeyreğini milliler 23-22 önde bitirdi. İkinci periyotta Sevgi Uzun ve Tilbe Şenyürek sahne aldı. İki oyuncumuzun da attığı basketlerle soyunma odasına millilerimiz 44-36'lık üstünlükle gitti. A Milli Kadın Basketbol takımımız 3. periyotta Fransa karşısında üstünlüğünü korumayı başararak son periyoda 54-48 önde girdi. Karşılaşmanın final periyodu büyük heyecana sahne oldu. Ay Yıldızlılar Olcay Çakır'ın faul problemine girmesiyle skor üretmekte zorlandı. Salon ve Ayayi'nin attığı sayılarla Fransa milli takımımızı 71-69 mağlup etti. Pota'nın perileri saat 17.30'da turnuvanın ikinci maçında İsviçre ile karşı karşıya gelecek. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek sinsi planlara rağmen 5. yıldızı taktıklarını vurguladı. Dursun Özbek ayrıca önümüzdeki sezon Avrupa'da başarıyı hedeflediklerini de söyledi. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, sezon boyu sinsi plan ve tuzaklara rağmen sahada iyi olanın kazandığını söyledi. Haziran ayı Divan Kurulu toplantısında konuşan Özbek, Türkiye'nin ilk 5 yıldızlı takımının yönetim kurulu olarak karşınızda bulunmaktan dolayı çok mutlu ve gururluyuz. Zorlu bir sezonu geride bıraktık. Yaşadığımız en büyük zorluk sahada yapmak istediğimiz mücadeleyi sürekli saha dışına çekmeye çalışanlara karşıydı. Sezon boyunca akıl almaz yalanlarla, sinsi planlarla ve tuzaklarla karşı karşıya bırakıldık. Ancak ne yaparlarsa yapsınlar sahada iyi oynayan, mücadele eden kazandı. Sonunda yine iyiler kazandı ifadelerini kullandı. Sarı Kırmızılı Kulübün başkanı gelecek hedefleriyle ilgili de şunları kaydetti. Şampiyon olduk, kupaları kazandık diye yine bize durmak yok. Şimdi daha çok çalışacağız. Bu sene hedefimizde sadece Türkiye'de şampiyonluk yok.
Kurucumuz Ali Sami Yen'in koyduğu hedef, yani Türk olmayan takımları yenmek, yarıştığımız her branşta sürdürülebilir bir başarı için çalışmak, her sporcumuzla madalya kazanmak için mücadele etmek, başladığımız projelerimizi sona erdirmek için gecemizi gündüzümüze katarak çalışmak, Galatasaray'ın her geçen gün daha da parlayan geleceği için durmadan çaba göstermek var. İnanıyoruz, başaracağız. Sarı Kırmızılı Kulübün Haziran ayı Divan Kurulu toplantısında Galatasaray'ın bu sezon futbolda kazandığı Süper Lig ve Türkiye Kupası da sergilendi ve Divan Kurulu üyeleriyle buluştu. Stuttgart, Fenerbahçe'nin gelecek vaat eden oyuncularından Yusuf Akçiçek'in transferinden vazgeçti. Flash Haber Alman kulübünün yetkililerine ulaştı ve sebebin yüksek maliyet olduğunu ortaya çıkardı. Yusuf Akçiçek, Stuttgart'a pahalı geldi. Teknik direktör Jose Mourinho'nun bu sezon Fenerbahçe'ye kazandırdığı değerlerden biri olan genç oyuncu Avrupa kulüplerinin radarına girdi. Özgüvenli oyunu ve hızıyla dikkat çeken Yusuf'a Stuttgart talip oldu. Flash Haber'in ulaştığı Alman kulübü yetkilileri Sarı lacivertli yönetimin kendilerinden yüksek bir bonservis bedeli istediğini ve bütçelerin aşıldığı için bu transferde geri adım attıklarını dile getirdi. Öte yandan Fenerbahçe Başkan Vekili Erol Bilecik, kulüpteki görevlerinden Eylül ayında ayrılacağını sosyal medya paylaşımıyla duyurdu. Bilecik, yönetim kurulundaki isimlere linç kampanyası yürütüldüğünü ifade ederek Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve Genel Sekreter Burak Çağlan Kızılhan'a gönderdiği mailin kamuoyuna servis edildiğini söyledi. Bilecik, başkanımıza ve yönetim kurulumuza Eylül ayında görevimi bırakma irademi bu e-postayı yazmadan önce zaten bildirmiştim. Bu süre zarfında Fenerbahçe değerlerinden asla taviz vermeden kulübüme hizmet etmeye devam edecek ve Eylül ayı içerisinde görevimi resmen sonlandıracağım. Kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirme ve yayma, haberleşmenin gizliliğini ihlal gibi suçlara karşı tüm yasal haklarımı en kararlı biçimde kullanacağım dedi. Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak için ön eleme maçları oynayacak olan Fenerbahçe'nin muhtemel rakipleri belli oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ikinci eleme turunun kura çekimi yapıldı. Süper Lig'de 2024-2025 sezonunda şampiyonluğa ulaşan Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ne ön eleme oynamadan direkt lig aşamasından katılırken, ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe ise Şampiyonlar Ligi'ne üçüncü eleme turundan başlayacak.
Çekilen kura sonucu Fenerbahçe'nin 3. eleme turundaki muhtemel rakipleri de belli oldu. Sarı lacivertli kulüp 3. eleme turunda Benfica, Kulüp Brugge, Feyenoord ya da Rangers Panathinaikos eşleşmesi galibiyle karşılaşacak. Organizasyonda 1. eleme turu maçları 8-9 Temmuz, rövanşları ise 15-16 Temmuz tarihlerinde, ikinci eleme turu maçları ise 22-23 Temmuz, rövanşları ise 29-30 Temmuz tarihlerinde yapılacak. Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'nde Arda Turan'ın başına geçtiği Shakhtar Donetsk Ilves karşılaşmasının galibiyle mücadele verecek. Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi ikinci eleme turunda Shakhtar Donetsk Ilves eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. İsviçre'nin Nyon kentindeki UEFA Genel Merkezi'nde gerçekleştirilen UEFA Avrupa Ligi kura çekimiyle ikinci eleme turu eşleşmeleri belli oldu. Türk teknik adam Arda Turan'ın başına geçtiği Ukrayna temsilcisi Shakhtar Donetsk, birinci eleme turunda Finlandiya'dan Ilves Tampere takımını elemesi halinde ikinci eleme turunda Beşiktaş'ın rakibi olacak. UEFA Avrupa Ligi birinci eleme turunda ilk maçlar 10 Temmuz, rövanş karşılaşmaları ise 17 Temmuz'da oynanacak. İkinci eleme turu ilk maçları 24 Temmuz, rövanş karşılaşmaları ise 31 Temmuz'da yapılacak. Süper Lig'i 3. sırada bitiren Samsunspor'la 4. sırada yer alan Beşiktaş, 2025-26 sezonunda UEFA Avrupa Ligi elemelerinde mücadele edecek. Samsunspor, Avrupa Ligi'nde lig aşamasına kalabilmek için tek eleme, Beşiktaş ise 3 eleme oynayacak. Öte yandan ülkemizi Konferans Ligi'nde temsil edecek olan Başakşehir'in ikinci eleme turundaki rakibi Bulgar takımı Çernomore oldu. Turuncu lacivertliler ilk maçlarını 24 Temmuz'da deplasmanda, rövanş maçını da 31 Temmuz'da İstanbul'da oynayacak. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na oynanan 4 karşılaşmayla devam edildi. Kenan Yıldız oynadığı futbol ve attığı golle ön plana çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen 2025 FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda 4 maç vardı. H grubunda Real Madrid, Suudi Arabistan ekibi El Hilal'le 1-1 berabere kaldı. Miami kentindeki Hard Rock Stadında oynanan maçta Real Madrid'in golünü 34. dakikada Gonzalo Garcia atarken El Hilal'in golünü ise 41. dakikada penaltıdan Ruben Neves kaydetti. İspanyol ekibinde forma giyen milli futbolcu Arda Güler karşılaşmanın ikinci yarısında görev aldı. 2025 FIFA Kulüpler Dünya Kupası G grubunda İngiltere temsilcisi Manchester City, Fas ekibi Wydad'ı 2-0 mağlup etti. Philadelphia şehrindeki Lincoln Financial Field stadında oynanan G grubu ilk maçında Manchester City ile Wydad karşılaştı.
Müsabakada Manchester City'nin gollerini 2. dakikada Phil Foden ve 42. dakikada Jeremy Doku kaydetti. İngiliz ekibinde Rico Lewis 88. dakikada kırmızı kartla oyundan ihraç edildi. Juventus, El Ain karşısında 5-0'lık skorla günün en farklı skorunu alan takımdı. Kenan Yıldız attığı gol ve sergilediği futbolla yıldızlaştı. Diğer maçta ise Salzburg, Payuka'yı 2-1 mağlup etti. Basketbolda final serisinin ikinci karşılaşması bu akşam Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında oynanacak. Türkiye Basketbol Süper Ligi final serisinde Fenerbahçe ile Beşiktaş ikinci maça çıkıyor. Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda oynanan serinin ilk maçında Fenerbahçe ezeli rakibi Beşiktaş'ı 94-76 yenerek 1-0 öne geçmişti. İki takım arasındaki ikinci maç yine aynı yerde oynanacak ve saat 20.30'da başlayacak. Bugünkü karşılaşmadan sonra diğer iki maç Beşiktaş'ın salonu olan Basketbol Gelişim Merkezi'nde yapılacak. Seride 4 galibiyete ulaşan takım sezonu şampiyon tamamlayacak. Günün gelişen spor haberleriyle sizlerle birlikte olduk. Şimdilik hoşça kalın.